Ulan siz
Çağır Yasin.
Ha tamam
yıkarsınız demiyoruz mu ya?
Korcay smoke atsana bir tane durduğumuz yere.
bildim.
Tamam.
Gözükme ağır silahlı. Biraz da ortaya gel. Ayakların gözüküyor, ayakların gözüküyor.
Arkaya da at bir tane. Az arkamıza da at.
Tamam attım buraya.
Bir tane var bende başka.
Tamam.
Öbürü sayılı olan.
Tamam.
Yasin buga sok onu, gözünü seveyim. Yat yüzüstü. Yüzüstü yat. Gelir yoksa. Okan abi vur şunu. Aha beni yatırdı kalkan. Kaldır beni, kaldır beni, kaldır. Lan beni kaldır. Gelin abi. Ayhan abi öldür kendini.
Elimde o sas yok ki. Elimde şey var. Nova var.
Yani manyak koyuyordum. Ulan zor deyince ben de dedim herhalde çok şey zor.
Ya zor işte ama yani bu işi organize yapmasan hakikaten zor. Bu bazukacıların nereden geldiğini vuramazsan bu bazukacılar bazuka öyle bitiriyor ki adamı.
He.
Tutamıyorsun işte.
Abi 3 tane bazuka gelsin jeneratöre bitiyor. Para da olmuyor. Arayan adam ölüyor. Sıçıyorum. Biz kaç kere fail olduk abi. Daha geçersek bugün ilk defa geçeceğiz bak.
Sen
Aynen, parayı sakın kullanmayın abi.
zaten bir atışlık var.
Çünkü bir sıkımlık paramız var. Onu da Meka'da kullanacağız. Yavaş yavaş yavaş, acele etmeyin abi, yavaş. Adamları vurun. Çevirin abi. İlk smoke'u ben atıyorum ortaya. Attım.
Vurdum.
Tamam, parayla doldurmayın sakın.
Ben nerede durayım?
Geldim.
Ben veriyorum.
Ayhan abi gördüğün adamı vur. İkinci smoke'u attım.
Beni düş yatırdı kalkanlı. Kalkanlı yatırdı.
Smoke attım.
Yine yatırdı ya.
Smoke at Yasin.
Öldüm.
Atayım mı ben?
At at abi at.
Attım.
Smoke bitti.
Ben öldüm.
Tamam, bir kule daha yıktım beleşten. Vurmayın.
Tamam. Durun ya, ben şuraya saklanayım ben. Burada daha rahat dururum ya.
At.
Atıyorum bu ortaya siz. Atayım mı? Attım attım attım.
Tepede adam var karşıda, vursanız da bak vuruyor.
Dur hacım, vuracağız. Görmüyorum ben onları smoke'tan.
Flash attı biri ya.
Ben attım.
Patlatıyorum.
Oğlum.
Ben ne zaman duracağım, böyle sürekli çevireceğim mi?
Zaten duracak sen canını sıkma.
Durma durma durma, devam.
Tamam.
Patlat Yasin, patlat patlat, doldur hemen.
Tamam dur. Pat.
Patlat doldur.
Patladım. Patladım, ben çekiyorum.
Doldurun parayla. Ben mekayı çekiyorum, doldur.
Dolduruyorum.
Ben çekiyorum İlker.
Tamam. Siz gidin hallederim ben.
Çektim, ben de çekiyorum.
Tamam.
Geliyor Yasin.
Kim vurdu onu ya?
Helal.
Çok güzel.
Gelin abi hemen buraya. Smoke olan atsın.
Ulan korkmayın, o kadar da değil sizde ya.
Yok.
Kanka adamlar bitiyorsa edelim.
Kaldırın lan.
Yasin hala adam geliyor ya. Bitmiyor kanka.
Boş verin gidin ya.
Ölürüz.
Git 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 git.
Öldüm bak.
Gidi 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 kapıya yapış.
Ben de öldüm kanka.
Kapıya yapış. Ölme, yapış kapıya.
Korcay git Korcay.
Yıkmadığım kulelere hala adam geliyor. Tamam ben bittim. Kapıda biri var değil mi? İttirin ikiniz abi.
Öbür taraftan yaslan.
Helal.
Ama eskisi kadar para toplayamıyoruz. Farkında mısınız bilmiyorum.
Abi yapacak bir şey yok. Gezemiyorsun ki rahat.
Eskisi kadar para toplayabilsek sıkıntı olmayacak zaten. Resmi çekin de paylaşalım.
Şimdi ne XP verecek biliyor musun? Şimdi Armet Storm çeker paylaşır onu, sen rahat ol abi.
Ben mi? Ben bir dakikaya ayarladım.
Ha, Alt F10 yap abi, son bitirme hali. Ben yapayım dur.